Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoda beraberiz. Arkadaşlar bu videomda yeni kameramı tanıtacağım arkadaşlar. üç dört gündür video gelmiyordu. Nedeni ise bu kameranın gelmesini bekliyorum. Arkadaşlar bir deneme videosu yaptım. Hiç kutuya hiç koyam koymaya gerek duymadım arkadaşlar. Kutudan çıkardım o yüzden. Kutu bu arada gelirken biraz hasar almış. Şöyle özellikleri görüyorsunuz. Bu fotoğraf, video. Bunu bilmiyorum. Ee, bu açıyla çekim yapıyor. Wi-Fi özelliği var. otuz metreye kadar su geçirmiyor. Şu özel kabıylayken. Şimdi ürünümüzü alalım. Şöyle ürünümüz bu arkadaş. Şimdi bunu hemen inceleyeceğiz. Şöyle şu arkadaşları bir bakalım. Aparat, aparat. Hepsi bir yere bağlama, tutturma aparatları genellikle. Şöyle çok hani ucundan gösteriyorum arkadaşlar. Çok uzatmaya gerek yok. Bunlar birbirine. Heh, şöyle iki tane daha aparat. Bu bir tane daha hani e, yedek kap. Bunu tripoda bağlayıp e, tripoddan da kamerayla video çekebiliyorsunuz. Şu e, yine bir aparat, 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 silme bezi. Bu da yine altına takılan bir aparat. Burada kullanım kılavuzları var da ona gerek yok. Ben size anlatacağım hepsini. Şunları geri koyalım. Şöyle. Allah biraz fazla yığdık. Ama olsun. Neyse durun. Şöyle. Hemen koyayım. Tamam şöyle şöyle. Aparatları kenara kaldıralım. Şimdi bizim asıl lazım olan şeyi alıyorum. Asıl arkadaşımız bu. Kendisi GoMax marka bir kamera. Şey modeli neydi? Dur bakayım hemen. Modeli G K M sekiz. GoMax G K M sekiz. Almak isterseniz alabilirsiniz. Şimdi bu özel suyu koruyucu kabı. Jelatinlerini çıkardım ben. Yani arada bir başka jelatin keşfedelim. Şuradaki bunu açmak için sakın buradan zorlamayın. Kırarsınız. Şu bölüm var ya arkadaşlar. Şunu ileri ittirip bir yandan şurayı havaya kaldırıyoruz. Şu şekil oluyor. Şu havaya kalkıyor. Sonra bunu ittiriyoruz karşı. Zaten YouTube'da videoları var. İzleyebilirsiniz. Şöyle kaldırıyorum ve asıl amacımıza ulaşıyoruz. Kameramız. Kameramız burada. Bu su kabını kenara alıyorum. Bunu e, kapatabilirsiniz bir daha aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar arkadaşımız bu. Şuradaki iki tuş bir üste bir alta gitme tuşu. Bunlar bazı yerlerde başka anlam, mesela şu üstteki alet açıkken Wi-Fi bağlama falan, onları göstereceğim. Şu ışığı kapatalım. dört K Ultra H D video çekebiliyor. Wi-Fi'si var. Şuradaki tuşa basılı tutunca alet açılacak. Şöyle bir lensi de var. Aksiyon kamera bu. Şurada özellikleri yazıyor.
Çok pahalı değil, internette ucuz fiyatlara bulabilirsiniz. Çok ucuz almayın. Ee, şunu söyleyeyim arkadaşlar, yüz elli liradan alt bir ürün alırsanız genellikle onlar tırt çıkıyor. altmış yetmiş liraya güya ürünümüz var diyorlar. Hiç kanmayın. Çoğu sahte çıkıyor, bozuk çıkıyor. Hiçbir şekilde güzel çekemiyor. Şimdi şu tuşa basılı tutuyoruz. Bu arada arkadaşlar ekran biraz mavi gözükebilir. Az önceki testte öyle gözüküyor. Bakın şöyle bir açılsın. Değil mi? Çok e, size şöyle çok rengi düzgün gözükmüyor da normal dıştan bakınca güzel gözüküyor. Bakın size biraz mavi gözüküyor. Şöyle çekim yapabiliyor. Şu an video modu bu. Şarjı full gözüküyor da mesela arkadaşlar şarjı yüzde elli iken ilk açınca e, şey gözüküyor. Durun şöyle bir odak yapamıyor muyuz? Ha. E, öyle gözüküyor. Neyse tamam. E, şu üstteki OK tuşu, şöyle OK tuşuna e, basınca E, video veya fotoğrafa başlıyor ama bunun içinde şu anda hafıza kartı olmadığı için hiçbir şey yapamıyor. Şimdi şu arkadaki e, açma kapama tuşuna bir kere daha basınca e, mod değiştiriyor. Bir kez daha bastım. Fotoğrafa geçti. Bir kez daha bastım. Çekilen videoları veya fotoğrafları gösteriyor ama bende fotoğraf video olmadığı için gösteremiyorum. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim, bir buçuk, bir saat, bir buçuk saat de dayanan pil ömrü var. E, üç saatte falan, iki üç saatte şarj olabiliyormuş internette okuduğuma göre ama çok bilmiyorum. Bu arada bu kaç gramdı? Dur şu kutunun arkasında yazıyor arkadaşlar, bakayım. Bu e, kırk ile elli gram arası bir şeymiş. kırk ile altmış gram arası bir arkadaşımız. Kabıyla beraber kaç oluyor bilmiyorum. Belki de kabıyla beraberdi. Neyse açtım. Hem. Burada karar var. Karara e, girmek için durun şuradan yukarı aşağı tuşlarını aşağıya bastım. Bir aşağı geldi karara. Yukarıdan okey'e bastım, giriyor. Burada ben yedi yüz yirmi p seçmişim. Üste çıkınca bin seksen p Full H D'ler çıkıyor. iki nokta yedi K, dört K'ya kadar e, çekim yapabiliyor. Burada arkadaşlar bir sürü bir sürü e, çekim şeysi var. Yani alırsanız görürsünüz zaten. Bir sürü şey var arkadaşlar. Buradan çıkıyorum. Arkadaşlar videomuzun sonuna